Gün geçmiyor ki Yıldız Teknik'te vize haftası bitmesin. Birinci vizeler biteli çok çok az olmuşken direkt ikinci vizeler başladı. Bu yüzden de bu hafta onlarla uğraşıyorum. Ve sabahtan beri de evdeyim. Bugün okula gitmedim ders çalışmak için. Ucum bitti. <laughs> Garip bir şekilde yani hayatımda hiç uç bitirdiğimi hatırlamıyorum. Hep bir yerden uç çıkar ve ucumuz hiçbir zaman bitmez gibi düşünüyordum. Şu an evde bir tane bile uç yok. Bu yüzden yazı yazamıyorum. Aşağı inip uç almam gerekiyor. Aşağı inmişken de biraz yürümek istedim açıkçası. Çünkü saat 5'e geliyor ve ben hiç dışarı çıkmadım bugün. Markete bile inmedim o derece. Hem de biraz yürümüş olurum ve yürüdüğüm zaman da kahve almış olurum. Onunla birlikte de geri dönerim. Çalışmaya devam ederim diye düşündüm. Saçım inanılmaz kötü. Yani baya kötü. Şimdi inip duş alacağım. Duş mu alacağım? <laughs> İnip uç alacağım. Sonra da kahve almaya yürüyeceğim. Böyle bir yandan da vlog başlatayım dedim. Çok bir anda ve ani oldu. Böyle bir planım yoktu aslında. Böyle üstüme hemen her zaman giydiğim parçaları geçirdim. Ve şimdi dışarı çıkıyorum. Bir herhalde yarım saate falan geri dönmüş olurum diye düşünüyorum. Çok da vakit kaybetmemem gerek. Çünkü çok konu var ve ben biraz geç algılıyorum maalesef. Evet arkadaşlar, yürüyüşümü yaptım ve biraz kazıklanarak ders çalışmaya devam edeceğim. Yani şöyle anlatacağım. Bu ikisi aynı fiyat. Bu da bu da aynı fiyat. Nasıl oldu bu uçlar, nasıl bu kadar değerlendi, ne ara değerlendi? Yani bilseydik yatırımı bunu yapardık. Şok oldum. Gerçekten şok oldum. Hava çok soğuktu bu arada. Ama yürümek iyi geldi. Biraz şok etkisi yarattı bende. Şimdi çalışmaya devam edeceğim inşallah. Dün matematik sınavım vardı bu arada. O açıklanmış. Yine mükemmel bir not almışım. Çok mutluyum o yüzden. <laughs> Arkadaşlar ben hazırlığı çok özledim. Hazırlıktaki derssizliğimi de çok özledim. Yani bu sene inanılmaz geçiyor. İnanılmaz. Bu kadar çok şey, bu kadar zor olması her şey beni şok ediyor yani. Öyle durum vahim. Bildireyim dedim size de. Şimdi ben ders çalışmaya. Görüşürüz. Günaydın. Ben sabah sabah okula geldim çünkü bugün Erasmus başvurusunun son günü. Ve benim aslında böyle bir planım yoktu fakat İES sınavı geçerli oluyormuş İngilizce sınavının yerine. Bunu öğrendikten sonra dedim ki başvurayım. En azından İngilizce sınavıyla uğraşmam. Bunu geçerli yaparım falan.
Ama YS sonuç belgesi gerekiyormuş ve bugün son gün. <laughs> Yani biraz geçe kaldım ama umarım yetişecek. Akşam da site bozuldu. Başvuru yapamıyorum. Zaten bu belge olmadan başvuru yapamazdım. O yüzden şimdi erken erken okula geldim. Dilekçe verdim. YS sonuç belgem 2'ye kadar gelecek diyorlar. 4'te başvurular bitiyor. Bakalım, umarım yapabileceğiz. Eğer çünkü YS'yi kullanabilirsem bayağı yüksek bir puan almış olacağım sınavdan. O iyi olacak. Bakalım. Hayırlısı diyorum şimdilik. Bir de sınavım var. Yani bizim fakülteye doğru gidiyorum gibi bir şey. Belki bir yemek yeriz öncesinde. Şimdilik bu kadar. Evet dostlar, eve geldim yine. Vizeden çıktıktan sonra mühendislik matematiğinin ikinci vizesini de tamamladık. Ve yarın fizik var. O yüzden ona çalışmaya oturacağım ama. Sadece geçerken H&M'e uğradım. Minik bir indirim alışverişim var. Bayağı ucuza gelen iki parçayı temin ettik. Ve şimdi onları deneyeceğim izninizle size göstermek amacıyla. Şöyle hemen deneyeyim. Ve üstümde görün. Evet dostlar, şöyle bir sweatshirt ve altında da şöyle bir bej rengi bir pantolonumuz var. Böyle bu 200, bu da 175'e falan geldi. Bayağı fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Siz de eğer beğendiyseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenmediyseniz de belirtebilirsiniz. Öyle ben şimdi derse oturuyorum. Ufak bir bunu göstereyim. Öyle geçeyim dedim. Şimdilik görüşürüz tekrardan.
Bodrum'a da gittik beraber, İstanbul'da da yaşadık. Belki can çekişiyor, belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Soft miligram, 10 miligram, ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akıllı ister, dost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost.
Sığmaz olurum yarasa, olurum tam bir vampir. Alacakaranlığa yaparım bungee jumping. Gecem siyahi dahi ne olabilir ki? Form müzikten hayatımın hep gecelerdeyim son günüme dek. Son güne dek gelecek gece bekçisi es.
İkisi de ışıkta parlar. Çekildi nefesler. Karanlıkta yol yıldızlar lezzetler.
Gelse kaderimi yazsa baştan biraz daha öpsem şu balyalardan. Dinlettim boynum bükük şarkılar. Ses etmem susarım.
Birine o kendini biliyor. Yine de
Sana diye sağ yüzümü tersime. Tam da başucuma saatli bombalar. Kurmuşum rüyalarda uyuşmuşum.